...Gerçek Koleji'ne hoş geldiniz. Burada verdiğiniz her karar... ...kendi kurallarını getirir. Ve ne olursa olsun... ...bu kurallara uymak zorundasınız. Bir. Unutmayın, burası sadece bir okul değil. Burası hayatın ta kendisi. Bir. Bu okulda hepimiz bir geleneği... ...ve o gelenekten gelen ahlakı temsil ederiz. ...şu okula baksana AVM gibi ha. Kızım siz beni dinliyor musunuz? Ekim, kızım. Size anlatıyorum, dinlesene. Elbette bu okulun da... <laughs> ...kendine has bir düzeni... ...kendince temayülleri var. Hadi. <laughs> formalar sadece birer kıyafetten ibaret değildir. Bir düzeni temsil ederler. Biz de bu düzenin evet. korunmasına fazlasıyla önem veririz. Çıkarın şu kemerini. Çıkar! ve hiç kimsenin bu düzeni bozmasına izin vermeyiz. Hocam. hiçbir şey oluyor yok ya arkadaşlarla. Sağlam çocuksun. Aferin. Daha değil. Tebrikler ve kutlamalar birazcık sonra. En az yedi tanesine dayanması lazım. Kural böyle. Haftanın her günü için bir tane. Bu defa altı olmasını uygun gördüm. Yeter. İtirazın mı var? yapıyorsunuz lan? Topu abi. Neredesin kızım? Kızdırmayın adamı hadi. Aşağıda ne yapıyorlardı anladın mı? Konuşuruz sonra boş ver hadi. Çocuklar sınıfınız koridorun sonunda sağdaki kapı. 211, 213 ve 215 numaralı dolaplar sizlerin. Anahtarlarınızı öğrenci işlerinden numaralarınızı söyleyerek alabilirsiniz. Bugün dersler öğleden sonra başlayacak. Maalesef acı bir kaybımız var. Edebiyat hocamız vefat etti. Allah taksiratını affetsin hocam. Kendisi için ufak bir anma töreni yapacağız. Ben şimdi alana geçiyorum. Siz de işinizi bitirdikten sonra alana gelirsiniz. Kızım şu dolaba baksana benim evdekinden büyük ya. Çalmasınlar. Ya senin kırk şankanı ne yapacaklar Allah aşkına? Zengin okulu kızım mı burası ya? Dövüyorlardı o çocuğu gördün mü? Peki boş var Aralarında mesele bir şey vardır. Biz keyfimize bakalım hadi. Evet. Anahtarları nereden oldu? Öğrenci işine. İyi tamam hadi. geçtim bu dünyadan. Tek ölüm paklar beni. Değmez bu yangın yeri. Avuç açmaya değmez. Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Ziya hocamızın en sevdiği şiirdi. O öldükten sonra anlam buldu. Çok üzücü maalesef. Daha çok gençti. Onun o muhteşem kalbinin ölümüne sebep olması hayatın kötü bir şakası gibi. hepimizde çok büyük emekleri olan çok değerli bir öğretmenimiz de. Ee, ne zaman tanışıyoruz Barış Ovalarla? Ne diyorsun? Bir hoş geldin partisi yapalım mı? Hepimizin başı sağ olsun. Ece, bırak şu duygusallığı. Kendine gel, abartıyorsun artık. Abi şunlara baksana ya. Hepsinden gelmişiz gibi bakıyorlar bak. Vallahi ben kendimin hepsine daha rahat hissederdim. Arkadaşlar var ya sizi bilmem ama ben burada hayatta sıkılmam. Şuraya bak ya. Ekim kızım sen de bir şey söyle. Çok sessizsin ha. E Bekir okul işte. Hepsi aynı benim için. Vallahi şurada hayaller hayatlar olmuş. İki dakika tadını çıkarmıyorsun da konuşuyorsun ya. Bekir. Sadece senin hayalin değildi unutma. Ya kızım Allah aşkına sen de hemen drama bağlıyorsun ya. E tamam biliyorum Leyla'nın hayaliydi. Bak şunu unutmayalım. Hayat bize güldüyse bile en nihayetinde güldü. Biz niye ona somurtuyoruz? Ama baksana abi. Ne oluyor abi orada? Abi biz nereye düştük ya? <laughs> Bu çok iyiymiş. Günaydın Melisa. Kendime kahve alırken sana da aldım. Yok canım sağ ol eksikler <laughs> Günaydın Melisa. Günaydın. Kolun kraliçesi bu kız herhalde. Arkadaşlar ben çok kötü oluyorum. Bunların sarışın ayrı güzel, esmer ayrı güzel. Arkadaşlar bizim hemen kaynaşmamız lazım. O zor bence. Bir kişiyle konuşayım dedim ama suratıma bile bakmadı. Öf, aman tamam. Biz bize yeteriz. Saçmalamayın hadi. buradalarmış. Okulunuza hoş geldiniz. Hoş bulduk. O zaman ben. Okula size tanıtmak için görevlendirildik. Bu gördüğünüz arkadaşlar da Ceyda ve Daha. Çok teşekkürler. Ee, biz gezdik, Müdür Bey gezdirdi. Ha öyle mi? O kısa tur attırır ama ya. Ben sana gerçekten görmediklerini göstermek için buradayım. Ekimciğim ya niye yabancılık yapıyorsun? Bak ne güzel insanlar bizi gezdirmek istiyor, bize tanışmak istiyorlar. Değil mi yani? Tamam arkadaşlar ya. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz. İkili gruplar halinde gezersek daha kapsamlı bir gezi tecrübesi yaşatabiliriz size değil mi? Bravo evet beni o gezdirsin. Ceyda sen bu arkadaşla ilgileniyorsun. <laughs> Bundan pişman olacağımı biliyordum. Neyse. Gel şu tarafta. İşte bu ya. Benim ne zamandır ilgiye ihtiyacım vardı biliyor musun? Ha, daha sen de bu arkadaşımızla ilgileniyorsun. Tamam? Ee, i̇smi neydi arkadaşınızın? Ayşe. Ayşe'cikle daha önce. Ne çok tatlı, otantik. E hadi o zaman. Hadi. Ben şansları sen misin? Seni ben gezdireceğim. Ne büyük mutluluk. Biliyor musun? Herkes başta ozana direner ama sonuç hep aynı olur. Neymiş sonuç? ...seninle çok iyi anlaşacağız. Ben bunu şimdi temiz edebiliyorum. Ee, buradan aşağı ineceğiz böyle. De. Buyurun. Buyurun lütfen. Şuradan başla. Kütüphane var orada. Ya ben aslında öyle çok... ...kitaplarla falan değil de... ...genelde başka bir şeyler okumayla ilgileniyorum biliyor musun? <laughs> Sen bu sınavını... ...kızlara öküz gibi bakarak mı kazandın? İyi o zaman, şu taraf resim atölyesi, eğer Cim'e gitmek istersen de sign'ları takip et. Oradan baka baka gezersin işte. Belki onlarla aran vardır. Görüşürüz. Bir saniye dur, durur musun bir saniye? Sen söz vermedin mi az önce bana ilgileneceğim, gezdireceğim seni diye? <laughs> Çok bile ilgilendim seninle. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yaptığını şu şekilde affedebilirim. Akşam ne yaptığını bana söyle, birlikte yapalım. Anca öyle. <laughs> Senin gibi biriyle takılacağımı zannetmiyorsun herhalde değil mi? Niye takılmayacakmışsın? Neyin var ki benimle? Anladın sen bence. Ha o mesele. İyi tamam. Öyle benim için çok büyük bir problem değil yani. Önemli değil. Tamam şey yapamam. Ee, sosyal medya hesabını ver bana. Oradan seni takip edeyim. öyle iletişimde kalalım. İyi tamam ben veriyorum. Füze başlığı 16. Tamam mı? Füze başlığı 16. Bekliyorum bak burada. Telefon elimde hadi. Burası da fen hey, çok güzel burası. Ne yapıyorsunuz burada? Ata mı parçalıyorsunuz? <laughs> Benim eski okuldakiler var ya... ...burayı görseler bayılırlardı. Bunlar ne ya? Aa, oh. çok özür dilerim, iyi misin? Mars favori mekanı. Tamam. Ben buraları gezdim, gördüm. Yani bittiyse gidebilir miyiz artık? Aa, olur mu? Daha yeni başlıyoruz. Okul müdürümüzün turunda soyunma odaları yoktur. Gezdirirken buraya atlıyor ki bence çok büyük bir kayıp. Görmek ister misin? Niye? Bir tanışma partisi yapalım diyorum. Anlamadım. Sen bizim bizi biliyor musun ya? Do you speak Turkish? Parti diyorum, partilemek Çekil. ha? Çekil. Çekil Gerçi... Şimdi partilemek falan deyince senin aklına halay çekmek ya da sıra gecesi geliyordur muhtemelen. Ama merak etme. İstersen ufkunu bayağı bir açarım. Hı? İster misin? Ne dersin? Benim de ufkumu açsana Ozan ya. Ufukumuzun Ufkumuzun açılması için soyunma odasına mı gitmemiz gerekiyor? <laughs> Saçmalama. Ben arkadaşla şakalaşıyorum. Sen beni biliyorsun. Yok yok. Ne diyordun daha demin? Bir daha söylesene ha? Hı? Ya şimdi hani arkadaşının yanında çok şey yapmayalım diyorum. Ben de Gerçekten sen beni tanıyorsun biliyorsun. Hı hı biliyorum. Merhaba ben Melisa. Okulumuza hoş geldin. Ben de Ekim. Ekim. Hadi gel sen bir kahve ısmarlayayım Ekim. Ne dersin? Beğendin mi kahveyi? Evet çok sağ ol Aşağıda yaptıkların için teşekkür ederim yani. İyi geldin. Beklesene be tatlım şunu bir tutsana. Gel bakalım. Şunu takınca daha da iyi olacaksın. Teşekkür ederim ama ben bunu alamam. Darılma ama. Saçların berbat ütesi. Tak şunu işte. Güzel olacak gayet. Hı? Depresif miyiz bugün biraz? Yok canım. Nereden çıkardın? Bazı şeyler gizlenemez. ...bazı yakışıklı değil mi? Bu okula yapmaman gereken en büyük hata ne biliyor musun? Tabii depresyonda olduğunu belli etmek dışında. Nedir? Kanatayan gözle bakmak. Çünkü o sadece bana ait. Tamam. Anlaşıldı. Mesaj alınmıştır. Güzel. O zaman gelsene okulumuzun karanlık prensiyle tanıştırayım. Kanan sevgilim. Ekim'e tanıştın mı okulumuzun yeni bursusu? Tanımadığın insanlara böyle dik dik bakmaman gerekir Ekim. Elin kanıyor, o yüzden baktım. Sevgilim, biz buluşuyoruz değil mi akşam dokuzda? Belli olmaz. Bakarız. Sana demiştim karanlık diye. Neyse sen şimdi ilk gün diye kesin heyecanlısındır. Bizim sınıf da çok heyecanlıdır. Melisacığım. Çok büyük hayranlığım hayatım biliyor musun gel bakayım şöyle. Hah. Bir daha bir şey, şey yapalım, hemen. Hah. Okey.